Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz nereye geldik?
Davet eder.
Tablet alacağız. Hasan'a tablet almaya geldik arkadaşlar. Hasan mutlu musun? Hangi renk alsak acaba ya? Gidelim tablete bakalım. Ama var mı acaba? İstediğimiz tablet var mı? Gidelim hemen bakalım, tamam mı?
Tamam.
Ben de oynayacağım ama. Ya lütfen.
Tamam.
Birlikte. Bir sen bir ben.
Tamam.
Okey, anlaştık. Hasan bana da veriyormuş. Arkadaşlar <laughs> ameliyat bantlarım geçmedi. O yüzden bugün bu videoda bu şekildeyim. Bir dahaki videoya geçmiş olacak. <laughs> Hadi gidiyoruz. Evet geldik ama tabletler nerede bilmiyorum. Herhalde şurada şurada şurada. Gel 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 gel. Buldum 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 buldum. Apple'a gel. Gel. Ay bakar mısın? Gel. Harika. Mükemmel. Hepsi birbirinden güzel ya. Hangisini alsak ya? Ay çok güzel ama birinin bize bu özelliklerini falan anlatması lazım. Ben özelliklerden anlamıyorum. Ha, Halil diyor ki <laughs> ben anlıyorum diyor.
Bunu.
O yüzden diyor yer değişelim diyor.
Bunu.
Halil baksın ben Halil'i çekeyim, tamam.
Anne. Anne bunu.
<laughs>
Mavi bunu.
Bunu mu istiyorsun? Halil, Hasan sadece böyle tipe bakarak seçiyor herhalde.
Anne mavi istiyorum.
Heh.
Anne.
Efendim.
Mavi yok.
İşte bunlar tablet.
Ama bir isker mi bunu?
Hayır, bilgisayar mı bunlar diyor. <laughs> Bilgisayar değil annem, böyle bak bu tablet. Okey.
Yok.
Böyle bunlar.
Ama ben tablet istiyorum. Böyle tablet istemiyorum.
Tamam, şimdi abiler gösterecek bize senin istediğin gibi, tamam mı?
Bu dokuzuncu nesil. Bu eski mesela tuşlu bu. Ya tuşlu olduğuna bakma, çok iyi bu da. Çok iyi yani, sıkıntı yok. Ayarları nerede bunun?
Şimdi çeşit az mı geldi sana?
İki tane var.
Ha, alınabilecek iki tane mi?
Evet.
Aslında var da <laughs> fiyatları mı pahalı geldi?
Var, Samsung'ların da var. Samsung'ların bayağı ucuz. Hem de daha iyi, büyük, gösterişli. Ama hem çabuk bozuluyor hem piyasası yok.
Çabuk bozuluyor onlar ya. Aynen.
Bu yeni iPhone'lar gibi düşün. Bu eski iPhone'lar gibi düşün.
Ha.
Tuşlu yani. Şu ortasında tuşu var. Bunun tuşu yok.
Oo.
Bu yeni.
Tamam. Hasan. Hasan'a bak ya. Hasan bekliyor orada.
Hasan bekliyor da ben de şimdi bir şey kaçırmak istemiyorum.
Kaçırmayalım bakalım zaten. Kaç kaç gigabyte yani bu şimdi?
Ee, şimdi bakıyorum.
Bu kaç gigabyte?
Bu altmış dörtlük. İkisi de altmış dörtlük.
He.
onuncu nesil bu. Ya bu her türlü satması daha kolay olur bunun mesela.
Ya almadan satmayı mı düşünüyorsun ya?
Hayır, piyasası olur yani.
Yemin ederim şaka gibi.
İleride mesela yenileceğimiz zaman bunu satarsın, yenisini alırsın, anladın mı?
He. He. Tabii Hasan onu bozup etmezse artık.
Ama gel buraya. Bununla onun arasında mesela dört bin lira fark var. Ama has sadece yani baksana gene süper yani.
Sadece tuş mu yani fark?
Nasıl olur bilemedim şimdi. Şimdi benim anlamadığım şey şu. Arada dört bin lira fark var. Nedir yani dört bin lira onunla onun arasında?
Birincisi çip farkı.
Çip mi?
Evet.
Ya benim anlayacağım dilde anlat. Ben
A on üç çip kullanıyor.
Hı hı.
Orada A on dört çip kullanıyor.
Tamam.
Daha performanslı. Orada onuncu nesil hem güncel hem daha performanslı. İkincisi de ekran avantajı daha yüksek. Orada daha büyük bir ekran var.
Hı hı.
Yani burada çerçeveler daha kalın fark ettiyseniz.
Evet, evet, evet. O şey gibi mi? Mesela bu iPhone sekizde bu on bir gibi bir şey mi oluyor?
Evet, aynen öyle.
Benim anlayacağım dilden. Hı hı.
Mesela iPhone'larda da sürüm arttıkça çiplerini değiştiriyor, yükseltiyor.
Hı hı.
Burada da aynı şekilde üst sürüm bir çip var onda. Eğer siz kullanacaksanız onu tavsiye ederim. Çocuk kullanacaksa bu da çok rahat işini görür zaten.
Ya çocuk oyun oynar zaten de. Ama dediğiniz gibi o daha iyi.
Evet.
dört bin lira işte değer mi? Onu düşünüyorum ben.
Değer.
Değer mi?
Değer.
Tamam, onu alalım biz.
Hangi renk istiyorsunuz? Bir de ben ona bak, pembesi var.
Ne renk var? Bu ne? Mavi mi?
O mavi.
Evet.
Ne alalım oğlum?
Bak, pembe bu.
Hangi rengini alalım?
Hadi seç.
Sarı mı?
<laughs>
Sarı da olmayan rengi seçtim.
Sarı yok değil mi? Sarı yok. Başka seç.
Sarı yok anneciğim.
Mavi mi? Emin misin? Gri alalım lan. Gri alalım mı?
Bundan alalım bak, bunu göster. O anlamıyor şu an.
Böyle alalım mı? Bu siyah.
Bu uzay grisi ama bu yok
He.
Ha, bu gri.
onda.
Açık gri.
Mavi istiyor.
Yani sen sorarsan o zaten mavi seçer.
Mavi der değil mi?
<laughs>
İyi. Mavi de güzelmiş de gerçi.
Kılıf alacak mısınız?
Evet.
Kılıf alacaksanız
Kılıf şart. Ben ileride satarız falan diye düşünüyorum da.
Aynen.
ama mavi güzel, mavi
Satarken
Tercih eder mi?
tercih eder.
Tamam, mavi olsun.
almadan satmayı düşünen Halil.
Şarj aleti aynı mı? Aynı değil mi? Aynı aynı. Şarj aleti almaya gerek yok.
İyi bir de şarj aleti parası vermeyelim. Zaten evde iki tane iPhone var, bir tane şarj aletiyle geçiniyoruz. Bir de üç olduk.
Evet, üç oldu.
Şarj aleti bozulursa alacağım.
Zaten olacaktı Hasan büyüyünce. Şimdiden oldu.
Aynen. Hasan nasıl? Heyecanla bekliyorsun.
Beğendin mi lan? Oynayacak mısın? Bu nasıl heyecan oğlum? <laughs> Nasıl oldu?
Niye böylesin? Hani alalım alalım diye evde zıplıyordun, koşuyordun.
Ha? Aldık ya, abi bekliyoruz. Abi getirecek. Hem de mavi dedin ya, mavisinden. Mavi istedin ya.
Anne.
Beğendin mi maviyi? Hoşuna gitti mi? Ne yükleyeceksin içine?
Ee, ay, pam pam pam.
Oyunlar mı? Bom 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 mu?
Evet.
Savaş oyunları. Seni erkek.
Ben de oynayacağım ama sıra sıra. Öyle anlaştık.
Sıra sıra. Bir sen, bir annem, bir ben. Tamam mı?
Beni fotoğrafta çekecek misin?
Konuş bakayım bir.
Fotoğrafta çekecek misin beni?
He?
Daha büyük çıkarım orada fotoğrafta.
Yok, konuşası yok.
<laughs> Şu an heyecanlı. <laughs>
Evet, o bir an önce eline alacak, öyle inanacak. Yoksa inanmıyor.
Aynen.
A few moments later.
Moralim çok bozuk.
Ya niye ya? Hasan'a bu sözüm vardı ama.
İşte ağzından çıkan sözlere dikkat edeceğim bundan sonra.
Evet, bundan sonra dikkat etmen lazım.
Şuraya bak ya.
Şş, bana da bir söz versene ya.
Yok artık kimseye söz yok.
Hadi ya.
Kimseye yok.
Bana da, bana da bir araba alalım.
<laughs> Çok canım acıyor.
<laughs> Kart geçme falan yapmazsın herhalde.
Geçti. Hiç acımadı.
<laughs> Geçti mi?
Benim kartımdan geç. Diğer karttan geçelim.
Harbiden de geçmedi kart.
Geçer.
Geçti mi?
Geçti.
Demek ki senin kartını istiyormuş. Benim kartımdan geçmedi. <laughs>
Fark etmiyor senin benim de. Hasan hiç umurunda değil hiçbir şey. Ha? Tabii sen oynayacaksın anca. Yine bir MediaMarkt macerası.
Evet.
En son sana gelmişti. Şimdi Hasan'a.
Aynen. Sonra bir daha bana geliriz herhalde.
Sonra yine bana gelelim artık değil mi?
Yok, bana gelelim.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Hadi gidelim.
Kolay gelsin. Şimdi kırı, kırılmacı, kırılma, kırılmacı, kırılmacı taktırmaya mı gidiyoruz?
Hasan umurunda değil hiçbir şey. Kırılmaca. Kırılmacı taktıralım.
Hadi yürü, hadi yürü.
Hadi gel. Biz açmayalım ilk. Gel.
Evet, hadi açılımı.
Ben açayım mı?
Hadi yap açılımını.
Açıyorum.
Kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar.
Açıyorum.
<laughs> Açıyorum.
Açıyorum.
Kutunda büyük mü hissediyorsun, küçük mü?
Açtım.
Oo, kutudaki güzelmiş. Çok iyi değil mi? Rengi çok tatlı.
Oha. Bence de iyi ki mavi almışız.
Bence de bakayım. Ya diğerine de ben takacağım. O tarafı da ben çekeyim. Nasıl bir şeymiş o öyle?
Çekilmiyor ki öyle şey yapışkan.
Ha tamam, hadi o zaman. Hasan hiç tepki vermiyorsun. Bak.
Sen şimdi tutma da oğlum. Bir kılıfını alalım öyle.
Anneciğim önce kılıf alalım. Yoksa yere düşerse kırılabilir, tamam mı? Anlaştık mı? Cam alacağız. Bir de dışına böyle kılıf oluyor ya. Ondan alacağız, tamam mı?
Evet.
Şöyle kılıfı takılırken de çekelim.
Kırılmazı.
Kırılmazı aynen. Kılıf yokmuş, kalmamış, alamıyoruz. Şarj aleti çıktı arkadaşlar.
İyi bir şarj aletimiz daha oldu.
Aynen.
Bu da hızlı şarj ediyor herhalde.
Evet.
Hızlı şarj değil mi bu da? Bu nasıl bir mutluluk ya?
Bak.
Sanki hiç mutlu değil. Şuna bak.
Niye mutlu değilsin? Şu an onun aklındakini ben biliyorum. Bir an önce eve gidip orada oyun oynayacak. Amacı o.
He,
Hasan daha eve gitmiyoruz, haberin olsun. Daha eve gitmiyoruz.
he.
Neden?
Yok, eve gitmiyoruz. Daha ben gezeceğim.
Senin sesin duyulmuyor.
Daha ben gezeceğim, eve git.
Neden?
Yok bak gördünüz mü? Onun amacı eve gidip oyun oynamak. <laughs> Amacı belli. Aldık ama.
Ya ne oyuncağı Hasan ya, yürü.
Hayır, oyuncaklara gelmedik. Bunu aldık sana.
Daha kılıf alacağız ona.
Daha kılıf bakacağız. Yok şimdi daha açılmamış orası. Hadi gel.
Bize geldi.
<laughs> Bak nasıl mutlu geldik bak.
Bak bak. Sevince bak ya. Açıyorum.
Az.
Açıyorum.
Az.
Açtım. Biz biraz karıştırdık.
Yo.
Bakalım burada biraz şarj aleti de çıktı içinden. Artık bir şarj aletimiz daha var.
Evet ya.
Ya bu ne kadar güzel bir şey ya.
Rengi de çok tatlı.
Baba bunu kapatıyorsun.
Evet. Evet, buradan kapatıyorsun, buradan açıyorsun.
Bak hemen öğrenmiş.
Gel gel sana da göstereyim. Şu an Amerika'da, New York'ta saat on birmiş, haberin olsun.
Allah Allah.
Evet.
Çok lazımdı.
Londra, Paris, bokunu neyse neyse tamam. Şimdi bir dakika.
Bak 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 onlara bak.
Kamerayı aç, kamerayı. Evet, oyunu kamerayı açalım. Vazgeç. Evet. Şimdi Hasan dur orada.
Of. Poza da bak. Çok güzel.
Baksanıza netliğe. Netliğe. Bunun ışığı da açılıyor mu?
Oo.
Açılıyor.
Oo.
Bakar mısın netliğe?
Çok parladı. Of of of. Harika.
Parladı mı?
Heh, tamam. Çok iyi.
Nasıl? Yani ileride şu an on üç Pro Max var. Çektiği telefon. Ondan daha iyi çekiyor. Net ondan daha iyi çekiyor.
Bence de. Bakayım Hasan. Ya çok iyi.
Evet.
Bayıldım. Sen nereye gidiyorsun ya? Aldı gidiyor ya.
Nereye gidiyorsun? Çek bizi annenle. Çek bizi.
Çek bizi.
Çek.
Fotoğraf çek.
Çekiyor musun? Tamam, yeter bakalım.
Bakayım. Bakalım.
Evet. <laughs>
<laughs> Kafam nerede ha?
Ne yaptın sen buna? Bir şey yapmışsın. Yakınlaştırdın mı? Ne yaptın? Çirkin çıktı.
Galiba.
Ha, live yapmış. Tamam. Bir dakika.
He.
Dur bir dakika Hasan. Bir dakika bakıyoruz.
Çok güzel.
Hmm.
Bölüşemiyorlar ya.
YouTube'u açtık. Ha, internet ha, buraya wireless'a bağlanmadık daha. Şimdi eve geldik arkadaşlar.
Evet, bağlanan.
Ya genel anlamda çok güzel.
Bak buralara.
Hasan evet açtık, orada oyun indirdi. Bunları bayağı benim düzenlemem lazım. Ben düzeni severim çünkü. İleride kalsa böyle kalır da. Evet, şimdilik kamera. Okey.
Hemen burada da bana bir laf sokma.
Evet, bir laf sokma. <laughs> O zaman ne yapalım Hasan, beğendin mi hediyeni?
Motorunu çekiyor.
Tamam, motorunu çekmiş. Beğendin mi hediyeni?
Geldim.
Hani teşekkür et.
Ses.
Öpelim mi?
Öp baba, öp babana. Öp babana. Öpsene baba.
Öyle olmaz.
İşi bitti tabii bizle.
Öyle olur mu? Elimi tutsana.
İşi bitti bizle.
İki elinle.
Ha.
Başına koymadın.
Babam de.
Öyle bir daha baştan baştan. Hmm, şimdi ben öpeyim. Oy. Hmm, bir de buradan. Evet arkadaşlar, Hasan'a videomuzu, videomuzu diyorum, tabletimizi aldık.
De. Heh.
Hilal burnunu koruma derdinde, sanki vuracağım, sanki bir şey yapacağım.
Olsun. Dün yastık fırlattın yanlışlıkla.
Yani şöyle şöyle yanlışlıkla fırlatmadım, unuttum.
Unuttu işte ya. Yine onu.
Şöyle yaparsam ne olur?
Ya güldürme, güldürme, güldürme.
Şöyle yaparsam şöyle şöyle şöyle.
Güldürme, yapma.
Tamam tamam yapmıyorum.
Tamam. O zaman evet, söz verdik.
Hasan'a söz vermiştik. Tabletini aldık inşallah.
Yerine getirdik sözümüzü.
Daha bir şey kalmadı, Hasan'a alacak bir şey kalmadı artık.
Evet.
Daha yeni bir tane daha akülü araba aldık.
Size belli olmaz. Yine bir şey görürsünüz, birbirinize söz verirsiniz.
Evet. Ba- bana niye kimse söz vermiyor, bir şey almıyor?
Bak bizi çekiyor. Bizi çekiyor sen bu arada.
Bak bak tipe bak bak. Bak. Bana niye büyük birileri bir şey söz verip bir şey almıyor?
Sen, sen babasın çünkü. Evet.
Hmm.
Evet, o zaman bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hasan'a sözümüzü yerine getirdik.
Bak.
Tabii biraz da sen buna sevindin.
Tabii sevindim.
Yani sen de
Ya
Baba,
kullanacaksın.
ya bu şey gibi ya.
bu işi bak bak.
Her zaman kullanılır. Evet evet. Neresine bak bak.
Bak bir şeyler öğreniyor.
Bak.
Yakınlaşıp uzaklaşmayı öğrenmiş şu an.
Bak. Bak.
Onu gösteriyor. Bak bak diyor.
Tipe bak ya. Neyse arkadaşlar. Biz kaçıyoruz. Sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.